Söz tasarruftan açılmışken konunun uzmanını getirelim ekranınıza. Aile ekonomisti Özlem Denizmen'le kış öncesi enerji verimliliği, özetle az paraya nasıl çok ısınırız, elektrikten, doğalgazdan ve sudan nasıl tasarruf ederizi konuştuk.
Eşimin çocuğumun peşinde giderim, lambaları kapatırım.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı kış öncesinde Aklınla Verimli Yaşa sloganıyla hazırlanan kitapçıkta doğalgaz ve elektrik faturalarını yarıya düşürmenin yolları anlatıldı. İşte tasarruf ettirecek o önlemler.
Satın alırken en büyük tasarruf başlıyor. Ev aletlerini satın alırken soracaksınız, enerji tasarrufu var mı?
Bulaşık makinesini daha çok kullanmaya başladım. Oradan fark ettim. Çünkü akan su daha çok harcadığı için orada daha biraz ekonomik.
Suyu en çok harcadığımız yerlerden biri mutfaklarımız, biri de banyolarımız. Dolayısıyla evin en çok tasarruf edilmesi gereken noktaları da bunlar. Duş süresini ayarlamak başlıca tasarruf yollarından biri.
Burada suyu her birimiz birey olarak bir dakika duştan önce çıksak bir senede on sekiz ton su tasarrufumuz oluyor.
Saç kurutma süresini yüzde on azaltarak yüzde on enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. bin beş yüz watt bir ütüden beş dakika tasarruf etmek, on beş watt bir ampulü sekiz saat bedava çalıştırmak demek.
Açtığımız anda yüzde yirmi israf. Kapağı çok açıp kapamayın. Soğuk hava dışarı gidiyor. Soğuk hava dışarı gidince buzdolabı diyor ki elektrik fişine, bana daha çok elektrik ver.
Çamaşır makinesi, kurutma makinesi ve bulaşık makinesinde de tasarruf edebilirsiniz.
Bunu kullandığımız peçeteyle sıyırıyoruz, temizliyoruz. Suyla temizlemek yerine. Böylece sudan tasarruf etmiş oluyoruz.
Isı tasarrufunda en etkili yöntem bina mantolaması. Uzun perdeler kullanmamak, evde yokken ısıtıcınızın veya radyatörünüzün vanasını kısmak ya da kapatmak da yöntemlerden bazıları.
Ampulü açtığım zaman hop elektrik fatura. Sen git şu jaluziyi, perdeyi aç. Dışarıdan güneş girsin. Oh ne güzel, ev aydınlansın. Evin ısısı eğer bir derece biz düşürürsek evin ısısını yüzde yedi tasarruf yapıyoruz.